Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersten önce bilmenizin iyi olabileceğini düşündüğüm bir konuyu anlatmak üzere buradayım. Şimdi derste yapacağız ama böyle ufak bir Türkçe açıklama yapmak istedim dersten önce. Böyle bir ön bilgi olur sizin için de. Şimdi başka kanallarda, başka bir yerde aramak isterseniz konunun adı Infinitives. Bu aslında neye benziyor Türkçe? Benziyor diyorum. Aynısı değil. Şimdi sesini kısayım. E, benziyor fiilimsilere, isim, fiil falan böyle adlaştırma gibi böyle farklı isimleri var. Ona benziyor. Hemen bir tane örnek yazacağım. Bildiğiniz bir şey yazayım. I need to go home. Eve gitmem lazım ya da eve gitmem gerekiyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi gitmek bir fiil, bir de lazım, gerekiyor gibi başka bir yapı daha var burada gördüğünüz gibi. Ya da başka ne diyelim? He invites me. He always diyelim. Yine karar değişim. He always invites me to play tennis. Beni hep tenis oynamaya davet eder. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane fiil var. Oynamak, değil mi? Bir de davet etmek var. İki tane fiil var. Şimdi bu iki tane fiili kullanırken, daha doğrusu invite'ı kullanırken, davet etmek fiilini kullanırken ve kendisinden sonra bir fiil kullanacağımız zaman to gibi bir yardımcı gerekiyor bize. Az önce yazacaktım. Neden sildim? Çünkü bunun geçmiş zaman halini de hazır konu taze tazeyken onu da anlatayım dedim. He invited to play tennis with him. Ne lazım bu geçmiş zamanda? Bir zaman ifadesi. Last week. Geçen hafta beni tenis oynamaya davet etti. Gene biz aslında invite'ı kullandık. Geçmiş zamanı yaptık ama gördüğünüz gibi oynamaya davet etti. Oynamak yani o infinitive yapısındaki şu to'yu da kullandık ya, bunu italik yapayım biraz daha görünsün. To'dan sonraki yapıyı geçmiş zaman yapmıyoruz. İleriki zamanlarda farklı yapılar buraları değiştirebilirsiniz. İşte ne bileyim işte continuous ya da perfect gibi yapılar ekleyebilirsiniz ama şu anda A iki <laughs> düzeyinde olduğumuzu düşünürsek şimdilik bu kadar yeter. Yani burayı değiştirebiliyorsunuz. Invite asıl fiilimizi değiştirebiliyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi need vardı. Bana gitmem gerekiyor, gitmem lazım gibi. Invite davet etmek. Başka ne vardı? Birkaç not almıştım. Ha, diyelim ki I always forget to water the plants. İşte ben hep bitkilerimi sulamayı unutuyorum. Şimdi unutmak burada bir Fiil, sulamak başka bir fiil burada. Şimdi gördüğünüz gibi bitkileri sulamayı unutuyorum dediğinizde unutmak ve sulamak gibi iki tane fiil var. Şimdi bu yapıları nasıl kullanacağız? Bir şeyi unutmak. Demek ki forget ile birlikte to kullanacaksınız. Şimdi bunu böyle çok bir kural varmış yokmuş gibi, kural var gibi anlatıyorum, yok gibi de anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, bu infinitive dediğimiz konunun bir listesi var. Tamam mı? Infinitive list diye yazınca nasıl geçmiş zamanla ilgili irregular verb list arıyorduk. Bununla ilgili de yazıyorsunuz. Ben de dersten önce yazmıştım hani örnek bulayım diye. Verb list. Bak, P D F falan da oluyor. Şimdi görüyorsunuz burada. Ee, yani bu şu demek. Bir tanesini açayım. Şöyle azıcık okunabilen bir tanesi olsun. Tamam. Şimdi açılmadı. Şimdi bunlar şu demek. Yani biz bu fiillerden sonra to getirebiliriz ve onlardan sonra da başka bir fiil getirebiliyoruz. Neymiş mesela işte would like. Would like yapısını biliyorsunuz, değil mi? Hani would you like to come with us? Bizle gelmek ister misin gibi, burada az önce konuştuğumuz forget gibi. Mesela plan. Hadi planle ilgili bir şey yapalım. Aa, ben neyi açtım? Daha büyüğü açacaktım. Mesela plan bir fiil. We planned to stay together for the weekend. Biz hafta sonu beraber kalmak için plan yaptık. Şimdi plan kelimesi, plan bir fiil gördüğünüz gibi. Planlamak demek, stay kalmak demek. Şimdi kalmak ve planlamak iki tane fiiliniz var. E bunların arasında ne var? To yapısı var. Bu infinitive olmuş oluyor. Yani to infinitive olmuş oluyor. Şimdi buradan şunu anlayacağız. Yani bazı fiil, gene bir ezber işi çıktı size ama merak etmeyin. Bu ezberlenmeyecek bir şey değil. Akşam da zaten bir sürü konuşma yapacağız. İşte driller yapacağız, boşluk doldurmalar falan. Böyle birkaç tane, bir on tane falan bugün bu akşamki derste öğrenseniz benim için yeterli. Ya bunlardan sonra to geliyor ya şeklinde. Yani bir fiil getireceğimiz zaman to geldiğini aklınızda tutarsanız benim için yeterli. Mesela ne diyelim? İşte öğrenmek vardı az önce oradaki listede gördüm. Ne diyelim? I öğreneceğim. Hani gelecek zaman yapalım. I will learn to drive with my brother. Ben işte kardeşimle araba sürmeyi öğreneceğim dedik. Şimdi learn öğrenmek. Demek ki öğrenmek fiilinden sonra to getirmemiz gerekecek. Ne zaman? Eğer bir başka bir fiil getireceğimiz, getireceksek. Şimdi bu infinitive'in birinci durumu. Yani to alan infinitive'lerden bahsediyorum bu arada. Şimdi ikinci bir kuralımız daha var. O biraz daha kolay bir kural aslında. Böyle az çok da derslerde de duyuyorum, kullanıyorsunuz. Bu amaç. Yani niye İngilizce yazdım? Amaç. Objectives Aims falan gibi bir amaç bildiren, yani çünkü anlamında aslında bir yapı. Ee, ne diyelim? I'm learning English. Niye İngilizce öğreniyorum? To be successful. İşte başarılı olmak için İngilizce öğreniyorum diyorsunuz mesela. Ya da şimdi buradaki to ne oldu? To ne oldu buradaki to? Yanlış yaptık. Buradaki to başarılı olmak amacıyla, başarılı olmak için, mak için, böyle için gibi bir anlamı var. Çünkü anlamı taşıyor aslına bakarsanız burada. İşte you can do exercise to stay fit. İşte fit kalmak için, fit olmak için egzersiz yapabilirsin. Niye egzersiz yapabilirsin? Fit olmak için, fit kalmak için. Şimdi burada gördüğünüz gibi buradaki to yapısının herhangi bir önceki fiille alakası yok. Buradaki to e, mak için, yani bir şey yapmak için, sağlıklı olmak için gibi bir anlamı var. Mesela you shouldn't eat şey diyelim. Eat tamam. Outside to save money. İşte para biriktirmek için hani dışarıdan sipariş vermemelisin, dışarıda yememelisin gibi bir anlamı var. Buradaki amaç, ha, ay negatifleri not almışım bakıyorum ama ee, tamam, bu dursun, amaçları belirttiğimiz. Bir de sıfat to var. Bayağı Türkçe anlattım ha. Adjective to. Şimdi bu adjective to da şu şekilde kullanıyorsunuz. It is important to be on time, to arrive on time. Bir yere zamanda gitmek önemlidir. Şimdi important bir adjective, önemli demek değil mi? Bir yere zamanda gitmek önemlidir. Yani bu adjective'lerle ilgili, hani adjective to yazmamın sebebi o. Sıfat ve sıfattan sonra e, to gelmesiyle ilgili, yani sıfattan sonra anlamsı anlamada dikkat etmeniz lazım. İşte bilmem ne yapmak çok kolaydır. It's easy to drive in Istanbul. İstanbul trafiğinde araba sürmek kolaydır diyorsunuz burada. Ne yaptım? Ben easy var, kolaydır. Bir adjective, bir sıfat söyledim. Sıfattan sonra da to, yani bir şeyi yapmak kolaydır, bir şeyi yapmak önemlidir ya da Başka ne diyelim? Ha, pahalıdır diyelim. It is expensive to eat out in Istanbul. İstanbul'da dışarıda e, eat out bu. Bunu düzeltelim. Dışarıda yemek yemek, yani hani bir restorana gitmek falan burada dediğim, böyle outside yazdığımızda hani böyle parkta yiyormuş gibi oluyor. Demek istediğim o değil. Yani dışa order gibi. Dışarıdan sipariş vermek, dışarıda yemek, işte bir yere yemeğe gitmek pahalıdır. Şimdi burada gördüğünüz gibi ne yaptım gene? Sıfat adjective'den sonra to yapısını kullandık. Şimdi bu infinitive to infinitive konusu bu aslında. Yani to'yu nasıl kullanabiliriz? Aslında siz biliyorsunuz A bir düzeyinde falan want to gibi bir şey görmüştünüz değil mi? Şunu yapmak istiyorum, I want to go, gitmek istiyorum gibi. Şimdi bu bu kadarlık iyi. Bir tane ekstra bir şey anlatacağım. Anlatsam mı, anlatmasam mı bilmiyorum ama W H soruları ve to. Bunların sadece anlamlarını söyleyeceğim. Kullanımları biraz üst olabilir çünkü. I don't know where to go. Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum. Şimdi burada W H sorusunu görüyorsunuz. Where gibi. Tamam. Böyle yapıları da belki okuduğunuz bir şeyde görebilirsiniz. Yani bu da başka bir kural aslında ama bu to mevzusuyla biraz böyle alakalı olduğu için ben böyle de görmenizi istedim. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Mesela e, nasıl araba sürülür bilmiyorum. Bugün çok söyledik. E, bilmiyorum değil ya, öğreneceğim diyelim. I will learn how to drive. Nasıl araba sürüleceğini öğreneceğim diyorsunuz. Ne yaptım gene? Soru kelimesini yazdım ve to infinitive'e yer verdim. Ee, let's decide. Hadi karar verelim. Neye karar verelim? Günün sorusu o olur genelde bizim evde. Belki sizlerde de öyledir. Akşama ne yiyeceğiz? Let's decide what to eat for dinner. Akşam yemeğinde ne yiyeceğimize hadi karar verelim. Şimdi bunu böyle bir çok gramer gibi anlatmıyorum. Sadece gördüğünüzde bugün okuyacağımız bir şeyde de geçecek sanırım ya da dinleyeceğimiz. O yüzden de anlamı neymiş? Where to go, nereye gideceğimi, how to drive, nasıl sürüleceğini, what to eat, akşama ne yeneceğini gibi bir anlamı var. To yapısı bu şekilde. Bugün tabii egzersizler yapacağız ama bizim için mesela aklımızda kalsa çok güzel olur. Bazı fiillerden sonra, yani iki fiili beraber kullandığımızda işte need to go, gitmem lazım, tenis oynamaya davet ediyor gibi böyle çift fiiller olduğu zaman bir to yapısı var.
Amaçları anlatırken bir şey yapmak için, başarılı olmak için, işte fit kalmak için, para biriktirmek için gibi olabilir. Başka ne var? Ee, sıfat fiil, bir şey yapmak önemlidir, bir şey yapmak güzeldir gibi anlamlarda, yani böyle sıfatlarla kullandığımızda ve şu W H soru kelimeleri beş N bir K ile falan kullandığımız sorularda da bu şekilde yapılar bu şekilde ilerleyecek. Ee, böyle bir ön bilgi gibi olsun, öyle düşünün bugün yaptığımız yani şu kısacık videoyu. Tamam. Detaylarına bakacağız zaten. Ee, derste görüşmek üzere.